Merhaba arkadaşlar, ben Esat. Bugün LFS'de Formula BMW'yi test edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bence çok keyifli bir şey olacak. Abi sese bak. Pit alanında aşırı hız yapmayalım. Bas. Bas bas bas. Bunda virajı çok hızlı dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani girme toprağa. Ah, toprağa girdi. Arkadaşlar bunu toprakta kontrol etmek neredeyse imkansız. Anca böyle milim milim basacaksınız. Yani bunu ilk yapan, ilk oynayan bir kişi asla ama asla o topraktan çıkamaz. Bazen istop ediyor, kalkmıyor araba. Arkadaşlar ben bu yolda bu arabanın ne kadar hız yapabileceğini test ettim. 210'a kadar çıkabildim. Daha fazla yukarıya çıkan varsa yorum atarsınız, sevinirim. Ve bir sonraki videoda da yani isminizle belki beraber söylerim. Bu arada ben kaç basıyorum? Yok. Vites atarken sesi çok komik ya. Arkadaşlar bu sefer o yolda 210'u geçmeyi deneyeceğim şimdi. Bas. Bu yolda değil ama. Diğer yolda. Ne? Evet ya, yapma ya. Girme şuraya ya. Heh, çıktı. Heh. Bas bas. Kaç oldu arkadaşlar? Bas bas bas. Çıkarsın.
Bas. Oo. Arkadaşlar bazen bu şekilde istop ediyor. Araba demiştim ben size. İstop ederken yalnız ilerlemiyor. Bir son deneme daha yapacağım arkadaşlar o yolda. Sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Bas. Evet, deneme için hazırlanıyoruz. Çık, çık, çık 200. Hadi imkansız. Arkadaşlar şimdi pite girip bitireceğim. Arkadaşlar ben kanalımı yeni açtım. Bu da benim ilk videom. Abone olursanız sevinirim. Bu videonun sonuna geldik. Bye.